Uğur Takı Tatlı'dan selamlar. Ne yapıyoruz? Yapıştırıyoruz. Kime yapıştırıyoruz?
Efe.
Efe'ye yapıştırıyoruz.
Haydi yapıştır.
Saat var mı burada?
Bugün de yapıştırıyoruz ha?
Yani var da normal takmasan da olur.
Evet.
Şöyle yapıyorum o zaman. Uğur Takı Tatlı'ya gelin size de yapıştıralım.
Fark etmez.
Anlıyorum.
Uğur Takı Tatlı'dan bunları almak isteyenler profilimin altındaki Shopier sitesine giriyorsunuz.
Gelin size de yapıştıralım.
Oradan sipariş ediyorsunuz. Kargo ile kapınıza kadar geliyor ama adresi yazmayı unutmayın. Yanlış yazıyorsunuz bazen de yapmayın. Telefon numaranızı yanlış yazmayın. Ondan sonra kapınıza kadar geldikten sonra YouTube kanalıma giriyorsunuz. Oradaki videoyu seyrediyorsunuz sonra yapıştırıyorsunuz. Ya da Uğur Takı Tatlı'ya çıkıp çıkıp gelip yapıştırıyoruz. Normalde böyle bu şekilde bastırarak 10 saniye beklemeniz lazım. Ben tabii ki aceleci bir arkadaş olduğum için yavaş yavaş kaldırıyoruz.
Acele becele.
Uğur Takı Tatlı'da kaldırmaya devam.
Acebelece.
Oğlum gülmeyin. Daha olmadı ya.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Hoş geldiniz biz de.
Çıktılar çıktılar geldiler.
Geliyorlar yavaş yavaş.
Çok komiksiniz. Tamam en komiksiniz.
Sus sen.
<laughs> Birazdan dövecek video bitsin.
Evet sonucuna bakıyoruz.
Yavaş yavaş çıkartıyorum bak.
Evet.
Yavaş yavaş.
Biraz daha yavaş olursan kaplumbağa geçeceksin.
Zaten bir dakikanın altında olunca YouTube'da yayınlamıyorlar. Şeye short'a short mu short mu? Shop, şeye mi geçiyor?
Şov.
Shorts.
Short, shorts.
Shorts.
Şulops.
Shorts'a yolluyor beni.
Shorts'a mı? Short short.
Ha.
Çıkın çıkın gelin.
Siz yeni nesil olarak bilmeniz lazım short'un ne olduğunu.
Evet.
Evet şu tanınızı.
Instagram kullananlar bilmesi lazım.
Biz yaşlandık artık.
Uğur Takı Tatlı'ya gelin size de yapıştıralım. Yalnız kız güzel durdu ha.
Kız mı?
Tabii ne
Erkek mi o?
Fark etmez abi de.
Oğlum dövme dövme.
Ha.
Çocuğa bakıyor bir de.
Çocuğa bakıyor bir de diyor amına koyayım.
Kız mı diyor bir de.
Efe çocuğum var yaptığın şeylere bak ya.
Çocuğum var.
Abarttı şu an.
Çocuğu mu var?
Şeye kısmetleri var.
Kaz.
Olacak kısmetlerine engel oluyor ya.
Çıkın çıkın gelin.
Evet son dokunuşlarımı dokunuyorum.
Dokundun mu?
Burada kabaran yerleri de iğneyle alıyoruz.
Evet. Bu sefer kabarmadı ama.
Evet.
Uğur Takı Tatlı çıkın çıkın gelin. Kapat.